Merhaba güzel ruhlar. Unio Mystica, Unimystic Wayfarer kanalıma hoş geldiniz. Acil ve hızlı bir, sizi biliyorum, anlıyorum. Sabırlı olun, çok az kaldı güneşli güzel günlere. Çok daha yüksek enerjili, çok daha cennetsel kapılara çok az kaldı videosu yapmam konusunda sağlam bir akış var. Danışanlarım, arkadaşlarım, konuştuğum ruh ailemdeki, e, gönül bağıyla bağlı olduğum e, gruplardaki herkeste aynı etki var. Dinlediğim herkes, beni arayan herkes aynı şeyden bahsediyor. Nasıl bir etki bu? Dişil enerjide göğüste, kalp bölgesinde basınç, sıkışma, keskin batma, bıçak etkisiyle sistem çalışırken erillerde yaşamsal üç boyutlu fiziksel alan sıkıştırıyor. Eriller Matrix simülasyonda sıkışıklar ve finans, iş, aile, çocuk, üçüncül karmik ilişkiler bazında sistemce sıkıştırılıyorlar. Şu anda yirmi bir Mart'taki ekinoks, gece gündüz eşitliği, gün dönümü çok güçlü bir şekilde etkilemeye başladı. Çok önceden başladı. Ama bu sürece kadar, bu ekinoksa kadar olan dönemde, süreçte bu sistemsel baskı ve sıkıştırma hali sürecek. Dişil enerji negatif etkiler, kötü taraftan önüne çıkan düşük frekanslı, e, ayağının önündeki taşlar, onlar ancak taş olabiliyor çünkü. Hafif bir tökezletiyor ama yoluna devam ediyor dişil. Çünkü dişil enerji çok güçlü şu anda bütün dünyada. Rahimiyet enerjisi, dişil enerjinin çok yüksel, yükseldiği bir dönemdeyiz. Tekrar ediyorum, dişil enerjiyi bu negatif etkiler, kötü taraftan olduğunu düşündüğü, sezgilerini bulandıran, kötü bir şey olacak hissi veren bu düşük frekanslı etkiler, göğüs bölgesinde kalpte sıkışma, basınç, rüyalar, görüler, sezgiler etkisini alırken bir şey olacak hissi, sürekli bir sıkışma, Bir şeylerin bittiği hissi, artık yolun olmadığı, yolun devamının bataklık, balçık olduğu hissi sararken ve hafif bir düşme yaşarken, aklında, bilincinde, sezgisinde bir bulanma yaratırken bu. Çünkü çok güçlü dalgalarla boğuşuyor şu anda ve çok ciddi bir sıkıştırma, fiziksel sıkıştırma etkisi de var. Ve karıştırıyor artık bunun nereden geldiğini ve negatif alan, negatif etki alanında olduğunu da hissediyor açıkçası. Dişiller bu haldeyken eriller de fiziksel alemde baskı altında dedik zaten ve e, bu sezgilerin, bu e, kötü fiziksel ale, alandaki sıkıştırmanın da etkisiyle uzaklaşma, bu yolun aslında belki de e, hiç girilmemesi gereken bir yol olduğu, karşısındaki kişinin güçsüz olduğu, karşısındaki kişinin asıl kaçtığı düşüncesiyle bir bunalma, sıkılma, duygusallık, yoldan çıkma, yoldan kaçma isteği, karmaya sapma, karmik başka yollarda çözümler, tekamülü başka yollarda sürdürme isteği çok artmış durumda. Ee, bu ara sezgilerin artabilir. Dişil ya da eril diye anlatmıyorum. Bu ara sistemde, ruh, ruh ilişkilerinde ya da uyanış sürecinde sezgilerin artabilir. Rüyanda evliyalar, peygamberler, ailenden, atandan yüksek mertebede kişiler varsa rüyanda onlarla iletişime geçebilirsin. Bazen manada, uyumadan az önceki anlarda. Sezgi yoluyla açılımların çok olabilir. Ve bedensel göz kalp sıkışıklığı, nefes almakta zorlanma da yaşayabilirsin. Deprem, afet, felaket haberleri duyarsın. Bunlar seni düşürmeye çalışıyor olabilir. Sakın düşme. Frekansında sakın oynatma, ayarlarında oynama. Yüksekte kal, yüksek kal. Jüpiter-Satürn kavuşumuna kadarki süreçte yaşanan yeni aydan beri, bu yeni ay yaşandı biliyorsunuz, onun videosunu da yapmıştık. Dişilde bir içe dönme, derin bir huzursuzluk, bir şeylerin yanlış olduğu, bittiği, yanlış yolda olduğu, sezgileriyle bir işaret alamadığı, yaşadığı bedensel basınç ve huzursuzluğun da sezgilerinin yoğunluğunu arttırdığı, akıl boyutuna düştüğü, duygudan daha çok akla düştüğü, dişilde çok olan bir şey değildir. Ve akılsal, bilinçsel kuyularla duygusal kuyularının ikisinin birden aşağı çektiği, akıl kalp balansının kurulamaması da bütün bunlarla birleşince dişil ağır bir sorgulama ve yalnızlaşma içine girdi.
Eril ise karmik arınmasını, fiziksel yer kaymasını maddede yaşıyor ve sistemce korkunç bir şekilde o da sıkıştırılıyor. O da fizikselden, maddeselden baskı yiyor ve sıkıştırılıyor. Sonuç, her ikisi de dişil ve eril enerji bitti buraya kadar. Zaten belki de bir şey yokmuş ama işte narına da nuruna da şükür ben alacağımı aldım, güzel bir şekilde kendime kattım. Bundan sonra yalnız da yürüsem ne gam, ben zaten e, işte ilahiye giden, sisteme giden, öze varan yolda zaten her sandığım şey benim beynimde yarattığım, benim yarattığım dünyam şeklinde bir yalnızlaşma, birlenme, birleşme içinde, sistemle birle bire doğru gitme içinde diyeyim. Daha birlenmiş tabii ki değil ama hani artık hakikatin farkında ama bir yandan da bu macera o kadar güzel, o kadar tadına doyulmaz ki oradan da çıkmamak istiyor. İkisi arasında korkunç bir bocalamada. Yalnız mı yürüsün? Bu, buna güvensin mi? Sırtını dayayabilir mi? Yoksa bunların hepsi ayağından çekilip alındı mı? Bunların kuşkusu içinde. Sonuç ikisi de bitti buraya kadarmış diyor. Pes diyor, pas diyor. Her iki enerji eril de dişil de çok yorgun, çok bitik ve çok sıkıştırılmış halde. Beni dinlerseniz ben ne diyorum? Sabır diyorum. Zaman belirleyecek, gösterecek neyin kalıcı olduğunu, neyin erişip karışacağını, neyin gidip yerini yeniye bırakacağını hepsini zaman belirleyecek ve gösterecek. yirmi Mart'ta Güneş Koç burcuna geçecek ve etkileri şu anda da güçlü zaten. Bireysellik, kararlılık, ne istediğinden emin olma, ne istediğine karar verip bunu hayata geçirme arzusu ve gücü çok arttı. İlkbahar ekinoksuyla gece gündüz eşitlenmesi, eş zamanlığında denge ve bütünlük geliyor. Ekinoks zamanları çok güçlü zamanlardır, çok güçlü etkilerdir ve bu balansı yaşamın pek çok alanında görürüz. Ekinoksa geçmeden on yedi Mart Güneş-Neptün kavuşumunu konuşalım biraz. Bu ruhani enerjinin en yüksek olduğu açılardan biridir bu kavuşum açısı. Yaratıcılık, ilham, sezgilerin, rüyaların güçlenmesi, ruhsal alanlara çok daha fazla, çok daha güçlü bir şekilde içinde yer alma, ilham, sezgilerin, rüyaların güçlenmesi, uyanış, aydınlanma, yeni vizyonlara daha yüksek e, frekanstaki alanlara açılma, oralarda seyre, seyreyleme çok e, Sistem buna açılmış durumda. Rüya ve manalarda üst bilinçlerden işaretler alma da çok olası. Ama aynı dönemde aldanmalara artı eksi üç ile beş gün arasında çok açıksın. Bazısında üç gündür, bazısında beş gündür ama bu dönemin öncesi ve sonrasında geçerlidir. Gerçekçi ol, illüzyona kapılma. yirmi beş Mart terazide ay tutulması var. Bu yılın ilk tutulması ama yumuşak, iyi, iyicil bir etkisi var. İyi huylu bir tutulma. Merkür bu tutulmada açısız ve koç etkisi de var ve yeni liderler, ruhsal önderleri bu enerji öne çıkarabilir, açığa vurabilir. Yeni ruhsal ve e, siyasi bazda liderler çıkabilir. Venüs-Kupido kavuşumu aşkı, e, küslerin barışmasını müjdeliyor ama ay tutulması vadesi dolan, artık sana hizmet etmeyen ilişkilerin ya da e, davranış şekillerinin tamamıyla sonlanacağını ve sistemsel müdahaleyle kapanışları da haber veriyor. Depremsel hurafelerine takılma, yüksek kal, namaz, dua, ritüel, meditasyon yap, şifa çalışmaları yap, yoga yap. Sana ne iyi geliyorsa bedensel sıkıntını ve korkularını da üstüne almayarak iyileşmeye çalış. Hem bedensel hem ruhsal anlamda. İçindeki cennet frekansını, cennet huzurunu yakalamaya, tekrar bulmaya çalış. Çünkü bu dalgalar seni çok sarstı, çok fazla vurdu kaya, karalara, kayalara ve hırpalanmış haldesin. Tekrar o cennet huzurunu bulmaya çalışıyorsun. Kötü bir şey olacak hissinden, korkundan çık. Mutlaka çık bundan. Ee, dediğim gibi yirmi bir Mart için ayrıntılı bir video yapmaya çalışacağız. Ama e, bunu Ekinoks'u ayrıca konuşuruz. Çünkü çok etkilidir, çok güçlü etkilidir. Yeni döngü, yeni doğuştur ve e, bazı, bazı inanışlarda yeni yıldır. E, bu dönem kararlılık ve netlik duygularının e, yirmi üç Mart'taki Mars'ın balığa geçiş yapacak olmasıyla kararlılık ve netlik duyguların sislerle biraz örtülüyor. İçsel pusulanda ayarı bulmak çok güçleşecek. Biraz hayal denizinde seyreyleyeceksin. Kurta bu hayal denizinde seyreylerken, kurtarılmayı beklerken ya da başkasını kurtarmaya çalışırken kendini de yolunu da şaşırma, denizde sürüklenme riskin var. Lütfen gözün açık ol. Bunu bilirsen sen zaten bu e, yol kaybının, e, seyreylemenin, denizde sürüklenmenin etkisinden kurtulursun. Çok eminim. O güç sende var. Kaptan sensin, sakın dümeni bırakma.
Evet, zor bir süreç kabul ediyorum. Dalgalar seni kayalara çarpıyor, canını acıtıyor. Hepsi kabul. Hayal ve gerçek birbirine karışmış durumda. Hangisi hayal, hangisi gerçek? Çok zorlanıyorsun. Gelen, hayatında önüne çıkan her şeyin e, acaba negatiften mi? Acaba ben bir hayal içinde miyim? Acaba doğru yoldan, ilahi yoldan sapıyor muyum diye de çok aklın karışıyor. Gerçekten her şeye kuşkuyla bakıyorsun ve dalgaların artıyor. Hepsini anlıyorum ama e, sezgin altın, algın, e, her şeyin altında bir şey arama hissin çok yoğun bu ara. Ama lütfen sabır. Güneşteki patlamalar, tutulmalar, ekinokslar, boyutsal yükseliş kodları, ışıksal yüklemeler hep ilk başta zorlar. Ama güzel etkileri gelir ardından. Sistem zorluyor çünkü senin ve dünyanın iç aleminin ve dıştaki aleminin daha üst, daha iyi, daha güzel bir versiyonu doğuyor. Daha iyi bir sen doğuyor. Hazırlanıyorsun. Sabret ve yüksekte, iyide kal. Sistemin senin aşkını, kararlılığını, dalgalara dayanma gücünü ölçtüğünü lütfen unutma. Sen güçsüzsen sistem acımaz. Ya seni değiştirir ya yolunu değiştirir. Gücün, kararlılığın, sahiplenmen yeni yolunu oluşturuyor. Ya bu fırtınadan gemini, ruhsal ilişkini sağlam çıkaracaksın, en az hasarla tamir edilebilir bir şekilde çıkaracaksın. Çünkü sen bunlardan çok geçtin. Bu e, savrulmalardan, dalgalardan, kayalara çarpmalardan o kadar çok geçtin ki sen bunları da bu da geçer diyeceksin. Ya da sulara gömüleceksin. Yeni ayarlamalarda, yeni e, yeni açılan perdenin arkasından çıkan daha yüksek frekanslı yeni alemlerde kenardan seyredeceksin. Seçim senin. O yüzden güçlü, sağlam bir liman ol gemine bu deniz içindeki savrulmalarda ve diğer yarına da rehber ol. Güçlü kal, yüksek kal. Sabret, güneşli güzel günler cennet misliği çok yakında. Söz sana. Acısız tekamül, ağrısız doğum yok. Daha güzelleşiyorsun. Bu zor dönemde seyrinden mutlu ve aşkla çıkmanı tüm kalbimle diliyorum. Anda, akışta, teslimde kal. Güçlü kal. Sabırda kal. Aşkta kal ve aşkla kal. Şimdilik hoşça kal.